1580'de Osmanlı'da düşüncenin ilerlemesi durmuş. Bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Çünkü Bediüzzaman devrimi yapmıyor, inşa yapıyor. Bir ıslah hareketi yapmak istiyor. 1580'de ne oluyor? O dönemde Fatih'in kurduğu sistem var. Kanuni Sultan Süleyman birçok fetihleri yapmış. Büyük bir sultan. Fakat Şeyhülislam'ı memur haline getiriyor. Oradaki kuvvetler ayrılığı ilkesini bozuyor. Vatandaşa hesap vermeyeceksin, sadece Allah hesap verirsin tarzında hesap verebilirliği kaldırıyor. Halbuki bir insanı koruyan iyi niyeti değildir, hesap verebilirliğidir. Bir yöneticiyi koruyan iyi niyeti değil, hesap verebilirliğidir. Bu sorgulanması gereken bir şey. Osmanlı'nın son dönemindeki yargı sistemi, soruşturma tamamen açık oluyor, yargı gizli oluyor. Çünkü düşün, yargılama yapıyorsun, gizli yapıyorsun. Kadılar adilken sorun olmamış ama adaletten uzaklaşıp gücün etkisi altına girdikleri zaman adalet bozuluyor. Osmanlı yıkılışındaki en büyük sebeplerden birisi kazaskerlik sisteminin çürümesi yani.